Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Yine arkadaşlar çiftlikte hayat bulan canlar. Allah'ımıza şükürler olsun. Sizlerle daha önce paylaşmıştım. Burada sadece açıklamam gereken küçük bir durum var. Ondan bahsedeceğim. Şimdi burada dostlar emanet anne tavuğumuz ve kaç taneydi? 2, 4, 6, 8 tane arkadaşlar yavrumuz var. Bir tane yavrumuz vardı sizlerle paylaştım. Onu maalesef o gün de söylemiştim. Çok güçsüz kalmış yumurtanın içerisinde. Arkadaşlar onu kaybettik. Burada en bize doğru olan, kanatları hafif renkli olan, bakın şu anda bize bakıyor. O civciv arkadaşlar. Yukarıda bir tane Hint tavuğumuz yatıyordu. Hatırlıyorsanız ben de şey demiştim. Bu yumurtalardan çok ümitli değilim demiştim. O ümitli olmadığım yumurtalardan bir tane civciv erken çıkıyor. Erken çıktıktan sonra arkadaşlar anne tek civcivi alıp dışarı kalkıyor. Biz de o gün zaten çiftliğe gelmediğimizde yumurtalar arkadaşlar o ara soğumuş. Ondan dolayı da yumurtaların içini şöyle bir baktığımda yavrular ölmüştü. Öldüğünden dolayı da maalesef o bir tane civcivle hayatına 3 gün tek kümeste devam etti. Ondan sonraki süreçte arkadaşlar, yani bir tavuk bir civciv, buna bir kümes ayırmak çok zordu. Ben de bu tavuğumuz yeni çıkarttığı için bu gördüğünüz işte o aradaki o kırmızının önündeki civciv arkadaşlar hemen anne yeni çıkarttığı için arka tarafından gece ekledim ve koydum. Ama annesine o kadar alışmış ki, evet şu arkadaşlar o kadar alışmış ki hala eski annesini arıyor. Ama yakın zamanda da bu emanet anneye alışacaktır. Bu arada sizlerle yine bizim Hint tavuğumuz ve beçleri arkadaşlar bugün de saldık, geziyorlar. Onları yeniden sizlerle paylaşırım. Ama dedim ondan önce yeni çıkan bu civcivlerimizi size göstermek istedim. Annesi bir kalk da bir görelim de ondan sonra yatarsın. Hadi bakayım. Oy oy oy, kalk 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 kalk. Neler çıkmış bir görsün hadi herkes. Bir herkes bir maşallah desin hadi. Heh. Evet. Limon arkadaşlar. Limon rengi şey çıktı bir tane. Silver brakel. Limonumuz yoktu. Bakın çok da güzel. İnşallah yaşar. Çok da sağlıklı gözüküyor. Yine brown ligolin. Yine aralarda bir şeyler daha var ama o siyahların ne olduğunu vallahi çözemedim arkadaşlar ya. Nereden geldi, onların tipi nedir, ne değildir. Onlar da biraz büyüdüğünde anlayacağız arkadaşlar.
Şimdi yavrulara devam ediyoruz. Buradan arkadaşlar yavruların yanına gidelim. Başka yavrular göstereyim size. Yine sizle paylaşmıştım dün. Bakın dün paylaştım arkadaşlar. Hint ve oy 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 annesi kaçma kaçma, bir şey yok, korkma, gel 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 gel. Gel bakalım, gel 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 gel. Bu güzellikleri görelim arkadaşlar. Çünkü önümüzdeki 8 ay bir daha böyle yavrular göremeyeceğiz. Ondan dolayı sık sık paylaşıyorum. Bakın hepsi mesela ne kadar da güzel doğadan besleniyorlar. Burada da tabii iki tane, bakın geçen bahsetmiştim yavru. Burada ikisi de böyle duruyor annelerinin. Hadi annenizin yanına hadi. Bazıları küçük arkadaşlar, ördeğin altından çıktı mesela. İki tane. O iki taneyi de bu annenin altına verdim. Beç tavuklarının yavrularını arkadaşlar birleştirme konusunda hiç problem çekmiyorsunuz. Ses aynı, renk aynı. Ama buraya mesela beyazı kendi çıkartmamış olsaydı anne tavuk arkadaşlar kesin öldürürdü. Ama diğer renklerde çıkanlar olduğu zaman en ufak bir problem yaşamıyoruz dostlar. Beç tavuğu yerleştirme, anneye yerleştirme noktasında, daha doğrusu birleştirme noktasında arkadaşlar en az problemi yaşayacağınız kanatlı türü. Anne de bize alıştı ama anne de temkinli. Hintler arkadaşlar böyle biraz temkinlidir. Ama bu orijinal Hint mi değil arkadaşlarım, onu da söyleyeyim. Geçen sene demek ki çıkan yavrulardan bir tanesi. Böyle biraz kırık ama Hint'le karışmış olan tüm kanatlılar müthiş burka yatarlar dostlar. Evet, şimdi diğer yavrulara gidelim. Onları sizlerle paylaşayım. Sizler burada yavaş yavaş yiyin. Yemeklerinizi doğada eşelenin. Bakalım gidiyoruz. Neredelerdi? Burada mıydı? Evet, buradalar. Evet arkadaşlar, burada da bizim görmüş olduğunuz gibi bir tane arada küçük silver brakelimiz var. Onu diğer tavuğun yanına geç kaldık. Ondan dolayı bunların yanında duruyor. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane buff'ımız var. 2 tane arkadaşlar gold cüce koşinimiz var. Bir tane silver brakelimiz var. Bir tane de koko cüce koşinimiz var. Hatta 6 tane şeyimiz var. Buff'ımız var. Buff grubunu ve gold grubunu arkadaşlar şükürler olsun iyi büyüttük.
Aşılarını düzenli olarak arkadaşlar yaptırmalıyız. Şimdi buradan arkadaşlar nereye gidiyoruz? Buradan diğer civciv grubumuza bir bakacağız. Hep birlikte geçelim. Arkadaşlar bunlar artık civciv demiyorum. Bunlar artık ferik oldular. Bayağı bir büyüdüler. Bundan sonraki süreçte de yakın zamanda biraz daha burada büyüsünler. Kümes artık burası dar gelmeye başlayacak. Ben de diğer yavru beşlerin büyüyenlerle birleştireceğiz. O birleştirme aşaması biraz sıkıntılı olacak ama yapacak bir şey yok. Burada şükürler olsun bizim için en kıymetli olan arkadaşlar 4 tane beyaz beç tavuğunun olmasıdır. Ve bir tane de diğerinde 5 tane büyütürsek ve bir yerde de satıldığını öğrendim. Oradan da arkadaşlar 4 tane beyaz beç tavuğu yavrusu alabilirim. O zaman grubu 9'lamış oluruz. Bakalım, şu an söz vermiyorum ama şu an konuşuyoruz. Eğer okeyleşirsek arkadaşlar 4 tane daha beyaz beç tavuğu getirmeyi planlıyorum. Önümüzdeki sene beyaz beç tavukları ayrı bir şekilde arkadaşlar belli bir dönem kalacaklar. Belli yumurtalar alınacak. Ondan sonra da grubun içerisine karıştıracağım. Yine arkadaşlar aralardan sürpriz beyaz beç tavukları çıksın diye. Bu süreçte arkadaşlar horozumuz, ne diyorduk biz buna? Sambacı arkadaşlar. Sambacı horozumuza teşekkür ederiz. Yine anne Koko cüce koşun tavuğumuz müthiş bir annelik yaptı. Buradan arkadaşlar toplam 24 tane yavruyu büyüttü. Ve biz buradan arkadaşlar yine 10 tane yavruyu da başka arkadaşlarımıza sahiplendirdik. Bunları büyüten arkadaşlar Koko Cüce Koşin grubu çiftimize teşekkür ederiz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Ne yapıyorsun sen ya?